Neden ağlattın? Onlara niye beni anlattın? Hani canımı hiç yakmazdın? Bütün inanışlar aptallık, aptallık. Hala gitmedin mi? Olur yok hiç onun istediğinin. Aynı film değil izlediğimiz. Sanıyorsun değil mi seni beklediğime? Neden ağlattın? Onlara niye beni anlattın? Hani canımı hiç yakmazdın? Bütün inanışlar aptallık, aptallık. Hala gitmedin mi? Olur yok hiç onun istediğinin. Aynı film değil izlediğimi. Sanıyorsun değil mi seni beklediğimi? Giden fazla yara açtı, ondan çok durmuyor gelen. Atsın bütün kıyafetlerini ama saklı beren. Cesaret varsa eğer aşık olan neler, bağımlılık, alışkanlık bana boktan gelir kekem. Sisli bulutlardan hesap soracak sigaramın dumanı. Varoluş sebeplerim stres artı bunalım. Kendimden başka kimse zarar vermez bana. Çünkü her şey yolunda giderken tim attım yuvamı bilmek bazen can yakar. Çünkü gerçekler hep boktan. Haklısın gülüm, beni var ettin sen yoktan. Sanma ki şakalaştım, dalga geçtik senle. Çünkü senin bir bok olmadığını söylemişti ortam. Vazgeçip kendine bir hayat kursan bence talih kuşu senin neyine anca konar cama serçe. Seco'dan dede ağzı dinle biraz serçe. Asla cahillikle atmamalı kartal file pençe. Neden ağlattın? Onlara niye beni anlattın? Hani canımı hiç yakmazdın? Bütün inanışlar aptallık, aptallık. Hala gitmedin mi? Olur yok hiç onun istediğinin. Aynı film değil izlediğimiz. Sanıyorsun değil mi seni beklediğime? Beklediğimi neden ağlattın? Onlara niye beni anlattın? Hani canımı hiç yakmazdın? Bütün inanışlar aptallık, aptallık. Hala gitmedin mi? Olur yok hiç onun istediğinin. Aynı film değil izlediğimiz. Sanıyorsun değil mi seni beklediğime?